Van'da gün geçtikçe hayat daha da zorlaşıyor. Trafik sorunları, altyapı sorunları, zaman zaman kesilen sular halkın gündeminde. Biz de bugün Van halkına mikrofonu uzattık. Bir günlüğüne yetkiniz olsaydı Van'da neleri değiştirirdiniz? Bakalım Van halkı bu sorumuza ne cevap verdi?
Van'da önce trafik sorununu değiştirirdim. Trafik sorununda çok sıkıntı yaşıyoruz. Gençler için daha sosyal aktivite yapabilmeleri için güzel yerler yapardım. Bunları teşvik edebilecek spor salonları, sporla ilgilenmeleri için, kendileri geliştirmeleri için güzel yerler yapardım.
Yetki halka yardımcı olacaktır.
Neler yapacaktınız?
Elimize ne gelse biz yaparız. Ne gerekirse onu yapacağız.
Gözünüze çarpan ilk sorun ne Van'da?
Mahalle mahalle hal perişan. Mahallede bir şey yoktu zaten.
Nasıl?
Belediye tarafında. Belediye bakım yoktu.
Temizlik. Temizlik sıfır. Yok.
Nereleri kastediyorsunuz? Merkezleri.
Merkez ara sokaklar sıfır.
Hı hı.
Yönetim sıfır. Belediye sıfır. İş yok yani.
Hı hı. Evet.
Maaş alıyorlar, iş yok doğruya doğru. Gelsin göstereyim sen pislik geçinmiyor.
Onu ben biliyorum.
Neler Van'da?
Van'da bir şey yok. Van'da ne değiştirecek?
Ne olabilirdi?
Ne var ki?
Mesela bir şey yok dediniz ya. Mesela neler yapılabilirdi? Ne yapardınız yetkiniz olsaydı?
Hiçbir şey yoktur. Her şeyi de yapacak. Bir şey yoktur. Ne var?
Mesela ne yok?
Ama hiçbir şey de yoktur. Ne var? Ama siz bakın ne var? Hiçbir şey de yoktur vallahi.
Valla sorun çok ama ne diyeceğim biz bilemiyoruz. Biz ne diyeceğimizi çok var.
Mesela düşünün neler var mesela? Ne var?
Mesela bir bak milletin içine bak görürsün, her şeyi görürsün. En azından girmesini görürsün.
Her şeyi değiştiririm.
Mesela?
Düzeni, her şey sabah, her şeyi değiştiririm o kadar.
Mesela ilk gözüne çarpan sorun ne? Bu değişsin dediğim bir şey var mı?
İş. İş yok burada. Başka hiçbir şey yok.
Ne, yazın ne yapıyorsun? Mesela inşaatlara mı gidiyorsun?
Yok, inşaatlara da seyyar satıcıyım.
Seyyar satıcı.
Evet, burada.
Ama gençler iş olmadığı için genelde batıya gidiyor.
İnşaatlara gidiyor. Batı'ya gidiyor. İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa'ya gidiyorlar. Fabrika, tekstiller, sonra sana ne söyleyeyim her şey.
Hı.
Van'da biraz trafik sıkıntısı var bence. Kırmızı ışıklar olsun. Başka herhangi bir sıkıntı, biraz da iş sıkıntısı var.
Hı.
Gençlerimiz bayağı boşta.
Genelde batıya gidiyorlar değil mi?
Aynen, genelde ben şahsım adına konuşayım. Ben bu 15-20 gündür ben de gelmişim buraya. Yani 4 ay.
Kaç yıl, kaç ay dışarıda kaldınız? 4 ay boyunca.
Her sezon 4 ay, 5 ay gidip geliyoruz. Yani mecburiyetten.
Hı hı.
Van çok güzel. Hakikaten çok gezilecek şey yerleri var ama iş konusunda sıkıntı yok.
Yani fabrikalar yapılabilir, gençlerin çalışabileceği iş imkanları oluşturulabilir.
Aynen, aynen, aynen.
Van'da sorundan çok ne var?
Hı.
Sorunlar çok Van'da.
Neler var mesela ilk dikkatinizi çeken?
Ya dikkatini çeken şu trafiğe baksana. Bakın şu trafiğin haline.
Evet.
Van zaten ne sorun olduğu belli ettiriyor.
Evet.
Van çoktan geçilmiyor, trafikten geçilmiyor, yollar yok, insanlar hakikaten mağdur.
Hı hı.
Valla Van'ın çok sorunları var. Sadece trafikle alakalı değil. Yani Van'ın gerçekten sahipleri yoktur. Yani bana ben bunu yapayım da bu işi düzelteyim de diye bir güç çıkmadı.
Trafiği düzeltirim.
Trafik sorunu bayağı insanlar zaten şikayetçi.
Evet, evet.
Onun dışında neler var gözünde?
Onun dışında sosyal tesislerdir.
Hı hı.
Daha Güzel yaşamaları için daha aktif şeyler olabilir.
İlk sorun ne? En büyük sorun sizce?
Vallahi bilemiyorum.
Tabii baksanız böyle etrafınıza.
Vallahi bilemiyorum.
Mesela ben şunu hep istiyorum. Mesela herhangi bir parti tutmam. Ben olsaydım yani Van'a bir gelecek, fakir, garibanlara bir destek çıkacaktım. Ondan sonra özellikle her gün dükkan dükkan gezecektim. Milletimin halı, hatırı, sorunu, sıkıntıları gezecektim. Yani masada gerçekten oturup da öyle değil. Ben yani her gün halkın içinde olacaktım. Yani elimde geleni yani yapacaktım. Çocuklara sevgi, saygı, çocuklara ne lazımsa yani işte halkın, toplumun içinde olacaktım. Ondan sonra topluma bakacaktım. Ondan sonra bakacaktım, yollara bakacaktık, gezecektik. Nerede bozukluk var, nerede kaldırım yolları yok. Ondan sonra mesela bak sana sokağa gidiyorsun. Yani 10 yıl Van sanki geri gitmiş.
Hı hı.
Yani bakan yok. Kazanan kişi de gidiyor masa başında oturuyor. Ya halay başına gidiyor ya bir yere gidiyor. Yani ben TikTok'u açtığım gibi başkanlar hepsi halay başındadır. Vallahi.
Öncelikle işsizliği önlerdim.
Hı hı. Çok fazla işsizlik var.
Çünkü işsiz olduğum için öncelikle kendime bir iş bulurdum.
Neler yapılabilir sizce?
Yani çok şey yapılır.
Fabrikalar örneğin.
Yani onun dışında istihdamlar açılır.
Onun dışında. Hı hı.
Ne bileyim yani birçok şey yapılır.
Her şey doğrudur.
Ya gözünüze ne çarpıyor?
Her şey doğrudur.
İşsizlik var.
Yok yok hiçbir yok yok her şey doğrudur.
Trafik sorunu. Her şey yolunda.
Bir sıkıntı her şey yolundadır. Sıkıntı yok inşallah.
Sıkıntı zaten krizdir. Ne iş var, ne güç var. Herkes krizde, boşanma çok olmuş. Herkes boşanıyor. Bugün düğün getireyim, yarın babasının evindedir.
Ekonomik sebeplerden ötürü.
Yani bu tarafındadır. Bir de iş yok, güç yok.
Hı hı.
Çok şey var.
Yollardır. Yollar altyapı olmadığı için herkes tarafından kazılıyor. Yani kazılan yollar tekrar yapılmıyor.
Hı hı.
Yani herkes vatandaş olarak bilinçli olsalar, yani doğalgaz çekiliyor bir binaya.
Hı hı. Evet.
O yer kazılıyor, o kazan müteahhit tekrar orayı yapmıyor.